Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ve ekip arkadaşlarım size bir Marcel Duchamp, yani Marcel Duchamp videosu hazırladık. Ekip arkadaşlarım kimler? ChatGPT, Google Gemini, DeepSeek. Bu arkadaşlarla çalışıyorum daha çok. Beğeneceğinizi umuyorum.
1917'de bir pisuvarı sanat eseri olarak sergileyerek sanat tarihini değiştirdi. Tüm dünya onu yüzyılın dahisi olarak anmaya başlamıştı. Ama o, tüm bunları sildi. Paletini, fırçalarını, şöhreti terk etti. Çünkü onun yeni tuvali 64 kareydi. Evet, yanlış duymadınız. 20. yüzyılın en etkili sanatçısı, kariyerinin zirvesinde her şeyi bırakıp profesyonel bir satranç oyuncusu oldu. İyi de, neden? Marcel Duchamp'ın bu gizemli yolculuğunda, çıplak satranç hikayelerinde ve bir satranç ustasının zihninde sizleri yolculuğa çıkarıyorum. Gerçekler, efsaneler ve hamleler. Hepsi bu videoda.
1887 Fransa doğumlu Duchamp, erken dönemde fovist ve kübist eserler verse de onu efsane yapan şey, sanatın retinaya hitap eden geleneksel zanaat kısmını reddetmesiydi. Onun için fikir görselden daha önemliydi.
1913'te yaptığı Merdivenden inen Çıplak No 2 ile, hareketi ve zamanı resme sokarak skandal yarattı. Ama asıl skandalı 1917'de R. Mat takma adıyla bir pisuvarı sergileyerek patlattı. Burada hazır nesne, ready-made kavramını yaratarak, sanatçının seçimi sanat eserini yaratır dedi. Bu, tüm modern ve çağdaş sanatın önünü açan devrimdi. Büyük cam gibi karmaşık eserlerle de sanatı, bilim ve felsefe ile birleştirdi. Kısacası, o 20. yüzyıl sanatının kurallarını yazdı.
Duchamp'ın satrançla ilişkisi sanatı kadar eskidir. Üç erkek kardeşi de satranç oynardı. 1910'ların başında, sanatçı arkadaşlarıyla kafelerde sayısız parti oynadı. Hatta 1911'de, kardeşlerinin satranç oynarken portrelerini yaptığı bir tablo bile var. Onun için satranç, sadece bir oyun değil, mantığın, şiirin ve stratejinin saf bir ifadesiydi.
Satranç tahtasında güzellikten hoşlanırsınız. Eğer güzel bir kombinasyonunuz varsa, bu sizi sanatsal bir zevkle doldurur.
Demiştir. Sanatı bırakışının tohumları, bu yıllarda, tahtadaki hamlelerin sessiz ve mükemmel güzelliğinde saklıydı.
Peki, Duchamp'ın satranç oyun gücü nasıldı? Duchamp hafife alınacak bir oyuncu değil, ciddi bir yarışmacıydı. 1924'te Fransa Şampiyonası'nda 8'de 4 puan topladı ve satranç ustası unvanını aldı. Aynı yıl, gayri resmi satranç olimpiyatlarında Fransız takımında 4. masada oynadı. 1930'larda oyun gücünün zirvesine çıktı. Kulüp düzeyinde gayet iyi bir oyuncu olmakla birlikte, uluslararası turnuvalarda derece hedefleyecek kadar kuvvetli bir satranççı da değildi. Bugünün şartlarında reytingi ne olurdu diye soracak olursanız, bugün olsa Duchamp muhtemelen satranca elini bile sürmezdi. O bir sanatçıydı. Satranç da sanat yapmanın yollarından biriydi. Porte, tuval, satranç tahtası ya da sıradan bir pisuvar bile, onun sanatsal bir fikir ortaya çıkarması için yeterli oluyordu. Bu bakış açısının, satranç gibi yüksek kesinlik isteyen bir disipline yansımaları oldukça ilginçti. Duchamp herhangi bir konumda en iyi olduğunu düşündüğü hamleyi değil, tahtada en orijinal konumları oluşturma potansiyeli olan hamleyi tercih ediyordu. Doğaldır ki, bu durumun skora yansıması her zaman pozitif yönde olmuyordu çünkü Duchamp elo için değil, sanat için oynuyordu. Aslında Duchamp muhtemelen pek çok şeyi sanata alet ederken, sanatı da pek çok şeye alet ediyordu. İki anekdot, Duchamp'ın satranç mitolojisindeki yerini perçinler. İlki, 1963'te, genç Hollywood yıldızı Ivy Babitz, Duchamp'ı Pasadena Müzesi'ndeki retrospektif sergisinde onunla çıplak satranç oynayarak üne kavuşturdu. Julian Wasser'ın fotoğrafı gençlik, yaşlılık, cinsellik ve sanatı bir araya getiren bir ikona dönüştü. İkincisi ise daha derin, avantgard bestekar John Cage ile yaptığı sessiz maç. İkili, hiç konuşmadan, sadece hamle yaparak oynadı. Bu, Duchamp için satrancın en saf haliydi. Sadece zihinsel bir diyalog, saf strateji ve şiirsellik. Gürültüden ve gereksiz söylemden arınmış bir mücadele. John Cage ise, işin sessizliği sese dönüştürme kısmını üstlenmişti ve bu oyun şaşırtıcı şekilde aynı zamanda bir konserdi. Yapılan bu sessiz hamlelerin her biri, tahtadaki karelere bağlı fotoselleri tetikliyorlardı. Böylece dinleyiciler, sessizlikten çıkan seslerden oluşan bir konser dinliyorlardı.
Game, every game, every game you win, turn the board around.
Bu bilgilerin ışığında ilk sorumuzu tekrar soralım. Sanat dünyasını alt üst eden adam, neden zirvedeyken her şeyi terk edip 64 karenin dünyasına girdi?
Bu soru daha çok sanat geçmişinden gelen araştırmacılar tarafından sorulmuş. Ben konuya bir de satranççı perspektifi getirmek istedim. Bizler, yıllarını tahta başında geçirmiş insanlar olarak, Duchamp'ın neden sanatı bırakıp satranca geçtiğini aslında çok iyi anlayabiliriz. Çünkü bu bir geçiş değil, bir sığınak arayışıydı.
Qui le temps.
Sanat dünyası, kimin ne dediğinin, hangi eleştirmenin kimi tuttuğunun, geçici trendlerin bitmek bilmez bir gürültüsüdür. Orada her şey subjektif yargılar ve kişisel beğeniler üzerine kuruludur. Oysa bir satranç kulübüne adımınızı attığınızda, dünyanın geri kalanıyla olan tüm bağlarınız kopar. Benim de şahsen tanıdığım, aynı masada oynadığım ressamlarla, fizikçilerle, işsizlerle, dahilerle dolu o kozmopolit ve eşitlikçi ortam. Orada kim olduğunuz değil, o anda tahtada ne yapabildiğiniz önemlidir. Tek geçerli para biriminiz, tahtadaki performansınızı tahta dışında muhabbetinizle kombine etmekteki başarınızdır. Bu, Duchamp gibi kişisel beğeni kavramını yıkmak isteyen biri için inanılmaz bir terapidir.
Les règles sont faites pour
O, sanat camiasının yapay, elle tutulmaz yargılarından bıkmıştı. Satranç tahtasının nesnel, acımasız ve net dünyasında bir kaçış, bir kaybolma noktası buldu. Orada Marcel Duchamp, 20. yüzyılın en devrimci sanatçısı değil, sadece hamlelerinin kalitesiyle yargılanan bir oyuncuydu.
Ce combat, échec et mat.
Belki de onun en büyük ready-made'i kendi kimliğinden kaçıp, 64 karenin soyut ve adil dünyasında kaybolma fikriydi. Yani sanatı bırakmadı. Sadece en radikal performansını bir satranç kulübünde, izleyicisiz, alkışsız, yalnızca kendi için sergilemeye başladı. Ne diyordu? Bütün sanatçılar satranççı değildir ama bütün satranççılar sanatçıdır.
You play with square,
Böylece Marcel Duchamp videomuzun sonuna geldik.
black and white.
Kaliteli ve orijinal içeriklerin devamı için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
I watch you move, your fingers light.
Görüşmek üzere.